üç Şubat'tan herkese selamlar. Toplam üç tane maç tek videoyla bugünü geçiyorum. Fikstürü çok beğenmedim. Yarın hem katıl özel videolar hem normal videolar devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız açıklamada link var. WhatsApp'a gelip canlı bahislere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. üç maç vereceğim. üçüncü maçla alakalı baremi değiştirebilirsiniz. Onlardan da hızlıca bahsedeceğim. Birinci maçım Gaziantep Galatasaray maçı. Buraya karşılıklı gol var aldım. Galatasaray'ın bu sezon iki önemli problemi var. İlk problem savunma, ikincisi süreklilik ve kondisyon. Avrupa maçlarında bu problemlerin ikisi de ortaya çıkıyor. Galatasaray hem bol gol yiyor hem de altmış yetmişten sonra sahada kayboluyor. Ama kendi ligimizde durum böyle değil. Burada kondisyon problemi olmuyor çünkü bizim lig tempolu bir lig değil. Sürekli oyun duruyor. Yani teması alan futbolcu yere yatıyor. Hakem oyunu durduruyor. Futbolcular da bizi kandırıyor. Doğru düzgün futbol oynamıyorlar. Bu yüzden zaten Avrupa'ya gittiğin zaman işte biri Twente'yi kaybediyor, eleniyor. Diğeri Braga'nın son dakika golü iptal olduğu için işte üst tura çıkıyor. İşte uçan kaçan Galatasaray diyorsun. Adamlar direkt üst tura çıkamıyor. Yani playoff oynayarak üst tura çıkıyorlar bir şekilde. Hani bizim lig biraz kandırmaca ligi gibi. Burada futbolcular kendilerini kandırıyorlar, bizi kandırıyorlar. Aslında hocaların çoğu da riske girmiyor. Bu sayede işte ligi ben bir şekilde devam ettireyim, burada düzenin bozulmasın, Avrupa'da nasılsa kimse başarı beklemiyor gibisinden bu kafa yapısıyla devam ediyorlar. Şimdi Galatasaray dediğim gibi hani ligi bir şekilde temposuyla götürebiliyor ama savunma burayı da kaldırmıyor. Galatasaray her maçta gol yiyor neredeyse. Yani burada Galatasaray belki iyi gidiyor. Puan farkı altı. Gerçi üçe düştü dün Fenerbahçe kazandığında ama çok pozisyon veriyor maçlarda. Bir de şimdi Fenerbahçe'nin kayıpsız bir şekilde birkaç haftadır Galatasaray'ı takip ediyor olması Galatasaray üstünde de stres yaratmış olabilir. Bu yüzden ben Galatasaray'ın bugün Gaziantep'ten gol yiyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var aldım. Birinci maçım bu. İkinci maçım Cagliari Lazio. Lazio Lig'de bu sezon deplasmanda on bir maçta on sekiz gol yedi. Burada kritik nokta Cagliari'nin golü. Küme düşme hattının hemen üstündeler. İyi futbol oynamıyorlar. Buraya maç sonu iki Lazio kazanır da denenebilir. Son iç saha maçlarında Lecce'ye dört attı Cagliari. Lazio son beş haftadır sadece bir kez kazanabildi. Lazio aslında iyi gidiyordu ama son hafta performansı iyi değil son haftalardaki. Burada bir kez kazanmışlar son beş maçta. Yani düz mantık bakarsak, futbol kalitesine bakarsak Lazio'nun bu maçı kazanması gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var. Yani iç sahada burada Cagliari'nin bir gol riskini mi almak daha mantıklı yoksa Lazio kazanır taraf riski mi almak daha mantıklı? Ben Cagliari'nin bir şekilde Lazio'ya gol atabileceğini düşünüyorum. Yani iç sahada çok kötü bir takım değiller. Futbol kalitesi kötü ama biraz da dengesizler. Bazı maçlarda iyi oynuyorlar. Lecce maçını iyi oynamışlardı. Burada puan için zaten en azından bir puan almaları gerekiyor. Her şeyi yapacaklardır. Burada da yine karşılıklı goller gelir diyorum. Üçüncü ve son maçım Girona Las Palmas. Burada toplam kart sayısı üç buçuk üst aldım. Bu benim tercihim. İsteyen dört buçuk üstte de çevirebilir bu kart sayısını. Girona'nın son yedi maçına baktım. üç buçuk kart baremi aşılmış. Las Palmas'ın geçen hafta Osasuna ile oynadığı maçta tam on beş tane kart çıktı. İspanya Ligi zaten yapısı gereği çok sert bir lig. Burada fiziki mücadele daha ön planda. Yani Alman Ligi gibi yumuşak bir lig değil. İspanya çok sert. İtalya, İspanya birbirine benzer ligler. Burada önemli olan kart bahislerinde hakemin bunu vermeye niyeti var mı? Yani öyle maçlar oluyor ki sekiz dokuz kartla bitmesi gereken maçlar iki kartla üç kartla bitiyor. Burada biraz aslında hakemin elindeyiz. Nasıl diğer işte gol verdiğin zaman forvetin elinde oluyorsan, forvet karşı karşıya kaçırdığı zaman, topun dibine giremediği zaman kaybediyorsan, burada da hakemin niyeti çok önemli. Bazen adam arkadan çekip formayı indiriyor. Ona rağmen sarı kart vermeyen hakemler var. Maçları sürekli izlediğim için bu tarz şeylerle çok karşılaşıyorum. Burada ben hakemin de genel kart ortalamasına falan baktım. Eli açık gözüküyor. Bu yüzden ben burada toplam kart sayısı üç buçuk üst aldım. Yani üç maçın oranı yine üç dört arası ediyor normal resmi platformlarda. Eğer siz hani oran az diyorsanız işte Girona Las Palmas maçının kart baremini dört buçuk üst yapabilirsiniz ya da yetiyorsa bu şekilde deneyebilirsiniz. Ama ben bol kartlı bir maç olmasını bekliyorum. Özetle bugün üç tane maçım var. Gaziantep Galatasaray maçı karşılıklı gol var. Cagliari Lazio maçı karşılıklı gol var. Son olarak Girona Las Palmas maçına da toplam kart sayısı üç buçuk üst aldım. Bugün öyle fikstür çok iyi değil. Akşam birkaç tane iyi maç var. Artık WhatsApp'tan canlı deneyeceğiz. Bakacağız duruma göre yakalarsak bir şeyler WhatsApp'tan alacağız. Gruba da gelmek istiyorsanız WhatsApp gruba açıklamadaki numaraya mesaj atın. Gün içinde geri dönüş yaparım. Yarın görüşmek üzere.